Öğretim üyesi Profesör Doktor Vefik ARICA canlı yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Ebru Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olunuz. Öncelikle kolaylıklar diliyoruz sizlerin özelinde tüm sağlık çalışanlarımıza. Hummalı bir çalışma devam ediyor. Koronavirüs belasından bir an evvel kurtulabilmemiz için. Elbette tedavi yöntemlerinin en etkilisi aşılanma şüphesiz. Başından beri sizler de bunu savunuyorsunuz. Şimdi hocam 6,5 milyon doz aşı Türkiye'ye geldi.
Evet.
Bir yandan aşılanma devam ediyor. Peki Türkiye bu işte nasıl, hızımız yeterli mi ve etkisini aşıların ne zaman görmeye başlayacağız? Aslında en merak ettiğimiz soru bu.
Aslında bizim tereddüt ettiğimiz konu bu aşıların devamı gelecek mi? Çünkü aşılama hızlı bir şekilde devam etti ama bunun devam edebilmesi için aşıların gelmesi gerekiyordu ve bugün geldi bu 6,5 milyon doz. Önümüzdeki haftalarda da 3,5 milyon doz daha gelecek ve 10 milyon doza ulaşacak. Zaten önceden de 3 milyon doz gelmişti. Ciddi sayıda 13 milyon doz gelecek. Bu ortalama ülkemizin %10'una, yani 6,5 ile 7 milyon kişinin aşılanmasına vesile olacak. Tabii bu aşılar gelirken bir takım yanlışları da yapmamamız gerekir. Hani biz aşı olduk, maske devam edeceğiz. Aşı olduk hemen koruma sağlamıyor. İkinci doz aşıdan ortalama 7 ve 10 gün sonra antikor üretim başlıyor. Buradan hani tüm izleyen